Felaketlerle dolu bir yılı geride bırakıp 2026'ya umutla girdiğimiz yılın ilk gününde Van'dan acı haber geldi. Van'ın Çatak ilçesinde 76 yaşındaki Gülnaz Bitik, bahçesinde bulunduğu esnada dağdan kopan çığın altında kaldı. Çığ düşmesi sonrası hızla olay yerine gelen çevredeki vatandaşlar, jandarma ve kurtarma ekipleri çalışma başlattı. Kısa süre sonra karın altından yaralı olarak çıkarılan yaşlı kadın sağlık ekiplerince Çatak Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak burada yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Acı haber Bahçelievler Mahallesi'ni yasa boğdu. Çığ düşmesi sonucu birçok ev zarar gördü. Çığın şiddeti bir eve verdiği hasarla ölçüldü.
Çığın karı bu pencereden gelmiş değil mi?
Riskin devam etmesi üzerine bazı evler tahliye edildi. Van'da karla mücadele sürüyor, çığ için teyakkuz hali devam ediyor.
Camı kırmış değil mi?
Kış, yılın ilk gününde bir kez daha sert yüzünü gösterdi.
Çalışma masası, dolap.
Derbasî be, geçmiş olsun Van.
Bir odanın dolusu kar.
Mahallemizde.
Atlama deresi bağlı değil mi?
Tabii.
Muhtarım?
Şu an buradaki evler zaten Emriyle tahliye edilmiştir.
Hepsi tahliye.
İkinci bir çığ riskine karşı.
Daha da risk, daha da çığ gelme ihtimali var. Gelebilir.